P U B G Mobile video serisinin yeni bir bölümünden daha hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben No Surrender.
Ben Zelus.
Bugün School'a atlayıp bol kill buradan çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Tabi bol kill alabilmemize imkan sağlayacak bolca arkadaşımız buraya gelirse. Maalesef öyle bir imkanımız olmayacak gibi.
Çatıya düşemedi. Aşağı indi sanırım.
Tamam. M on altı buldum.
Ay. Oh! Benim mermim bitti.
Adam arkadaşım hep burada ya.
Mermi bitti, uzatılmış. Ölme.
Mermi ver arkadaşım, mermi ver. Ee, bir tanesi duvarın arkası.
Aa! Şurada bir kişi daha vardı bayılttığım. Şurada bir kişi daha vardı. O hala düşmedi. Nerede bayılttık lan biz onu? Var mıdır acaba?
Dostum bana beş elli altı verir misin? Teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu botlar artık bizim killlerimizi çalmaya başladı. Sayın yetkililer. Çalınan her killim için sorumlusu Google Play Store'dur.
Bir saniye. Ben şuradaki adamı bir öldüreyim de önce.
Kankacım senin sesin bir kesik kesik geliyor. Ya benim yok. Ping sıkıntı yok.
Adamları gördüm gördüm gördüm. İçerideler.
Ben ben göremedim.
Yol, yolun solunda. Hasan evin dibinde.
Duydum.
Ee,
Göremiyorum. Gördüm.
bir düştü. Mavi evin arkası. Yaklaşma kanka, yaklaşma. Düşersen kaldı. İki düştü.
Çok güzel. Çok güzel. Easy killer. Easy killer. Easy kill. İyi. He.
Oy oy oy.
Ben üç kişi düşürdüm. Bana şu an bir kill geldi.
Bana üç kill geldi.
Benim düşürdüklerim henüz ölmedi mi?
Kanka vallahi ben burada iki kişiyi düşürdüm.
Ciddi misin? Killlerimi çaldın.
Evet.
Hain.
Hayır ben ikiyi düşürdüm. Biri şuradaydı.
Cayır cayır hepiniz gördünüz. Cayır cayır vurdum, adamları çaldılar.
Kim çaldı oğlum?
Sen.
Vurmak önemli değil. Düşürmek önemli.
Tamam, ben, ben düşürdüm. Düşürmedim mi? Düşürmediysem düşürmedi diyeyim.
Düşürmedin tabii. Oo adam nereye kadar sürünmüş lan? Oğlum sen nasıl süründün? Sen gel yarın komando olarak başla.
Yılan yılan. O adam sürünmedi.
He.
Oraya ayakları üstünde geldi ama geri gidemedi. Ya bize bakıyor.
Adamı gördüm. Bize bakıyor.
Info.
Şeyde e, E tarafında. Kırmızı evde. Biraz içeri doğru kaçayım da adam tehlikeli sanki. Elinde bir sniper var.
Ee, en uçtaki, en uçtaki.
Bir sağa sola yatıyor. Evin içinde, kırmızı evin içinde alt katta kapıyı açtı hatta bir tanesi de soldan. Sağdan pardon. iki yedi düşmedi.
İsteki Rozon dışındaki evden bahsediyorsun, içindeki mi? Çatılı olandan mı?
Ee, çatılı olanın alt katında.
Yakın soldaki mi?
Hı hı.
Okey.
Şu kırmızı evin. Aa bak bakıyor bak. Pencereden üst kata çıkmış. Texas. Ant Anton. Bekle Anton. iki yedi yine bir H S git.
Bana burayı diyor, gidiyor oraya adam buluyor. Ya Allah'ım.
Gel kanka. Beraber basalım.
Geliyorum.
Bomba attı.
I'm on my way. Bekle. O adam şimdi canını ne kadar susadığını öğrenmiş olacak.
Üf, adam ne döndü lan? Var mı gelen?
Hadi
Yoksa üç vereyim diyecektim.
Ah, ah fişek attılar.
Evet gel.
Fişek fişek fişek.
Koş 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 koş. Koş fişeğe koş. <laughs> Kime tutuyorsun öyle?
Bak, deminden şimdiye geldi.
Birader. Bu hiç hoş olmadı. Airdrop'un arkasına. Yani bu yapmamanız gereken bir hareket.
Sen kaçamazsın. Biri sola doğru kaçıldı.
So
Çalının arkasında. Ayda. Arkamıza gelmiş ha.
ne, ne kadar arkamız? Gel çalıya gel, çalıya gel, çalıya gel.
Yakın.
Çalıya gel.
Benim şeyim yok. Bana şey atsana. Atma. Adama. Tamam. Ben de vurdum biraz. Tamam.
Oh! İmkansız.
Kanka çok pis vuruyor. Dikkat et ya.
Yo yo ya daha daha yeni gösterdim kendimi.
Gözünüz.
Yani şimdi arkadaşlar beni gerçekten sinirlendirmeyi başardınız.
Ya bot. Allah'ım gereksiz aksiyon yaratma bot ya.
Ha? Yat aşağı. Bunlar çok fena vuruyor. Arkadaşını aşağı yatırdım ama.
Bakayım.
Abi bak random sıkıyor. Bu, bu işte bir iş var. Ben
Bek. Bir canım.
gerçekten bu işte bir iş var. Ee, bak ben
Evet evet evet. Evet evet.
tepenin arkasındayım. Bak tepenin arkasına sıkıyor adamlar.
Göster.
Gerçekten bak. Ha, olduğum yere sıkıyor adam. Görüyorsunuz.
Kanka belki şey yapıyordur ya. Görüntü bug'ı varsa. Hani oluyor ya bazen.
Hop yat aşağı. Sanki seni görmedim. Hop.
Gidelim mi? Ben göremiyorum. Haydi. Tepeden. Sen nereden sıkıyorsun lan bize?
Ee, aracın dibinde. Sağda. Buggy'nin arkasına pusmuş adamlar. Buggy'nin arkasındalar. elli beş milyon.
Tamam.
Bir yedi.
Ya yok abi yok. Sen yalan. Gel düştüm kanka.
Saklan kanka.
Yani ya bir bug var ya duvarın arkasını görüyorlar. Yatın aşağı.
Üf. Kanka hala orada.
Geldi mi?
Allah. Abi yapma, inanılmazsın ya.
bir yedi. Bacak yedi büyük ihtimalle. Peki bu sağımızdaki adamların öldü mü?
Az çal- şey, şeyin içine sık kanka. Smoke'un içine sık. Adamlar orada. Smoke smoke. Tara.
Allah ya abi bak bu sol taraf harbi sinirlerimi bozmaya başladı. Ya bu birader bu şeyle mi John Wick, John Wick'e karşı mı oynuyoruz ben? Anlamadım.
Ben de anlamadım ki. Şu kadar nerede sıkıyor? Canımı fullemem lazım yoksa tek diyerim.
Lan nasıl ölmüyorsun? Yerde yatıyorsun ya. Ha bak şöyle şöyle düşeceğiz arkadaşlar.
<laughs> Kanka. Gel şöyle bir tık geriye gidelim. Bu önümüz gelecek zaten, burası bize. Mecbur gelecek. Aa, evin orada. Yemedi lan.
Daha demin evden.
Arkamız geliyor. Arkamız geliyor.
Ee,
Motoru bıraktığımız yerde.
kitim yok.
Ben gidiyorum, yaklaş.
Bandaj basıyorum. Bandaj basıyorum.
Gel yak.
Acele etme, acele etme, acele etme.
Gel ben sana. Üf. Daniel Gomez. <laughs>
Hadi.
Kardeşim <laughs> sen
Sektir de git. Sektire sektire git.
sektir git yani. Sektir git yani. Sen ne yapıyorsun orada? Arkam gelmiş.
Arabayı patlat. Tamam, bakıyorum. Yanlış yere sıkıyor. Son bir kişi kaldı. Tam arabanın arkasında. Kaldırıyor. Bomba var mı? Bomba varsa at. Geldi bomba. Abi yapma ya. Nasıl yapıyorsun sen onu ya? Sana güveniyoruz kardeşim. Tabii ki kitin yok, bomban yok değil mi?
Hı hı, maalesef.
Geçerken benden bir tık lootlanabilirsin.
Bu adam sürünerek kaçmaya çalışıyorsa çok üzülürüm ya.
Hala arkasında. Arkan geliyor sanırım. Ses alıyor musun?
Hayır.
Abi bunlar bu gaza nasıl dayanacak? Geliyor. Abi sizin yapacak hiçbir şeyiniz yok yani. Ölmeye mahkumsunuz. Siz tarla fareleri.
Oğlum bunlar sürekli bayılıyor.
Harbiden ha, gaza da ölmüyor. Öldü mü? Öldü.
Hayır.
Öldü öldü. Ha geliyor lan, sürmüş yanına gelmiş.
A
Abi sen iyi misin ya? Allah Allah. Oğlum.
Oğlum ölün lan artık.
Sizin nasıl bir canınız vardır arkadaş? Arkadaşı geldi motorla. Aa geçti arabanın oraya doğru.
Allah belanızı vermesin artık birader, ne diyeyim.
Yok abi. Suriyeliymiş birader bunlar ya.
A- Allah'ınızdan bulun.
Hepsi öldü mü ki acaba?
Yok. Bilmiyorum.
Allah Allah. Yalnız çok anlaki bomba yedim.
A few moments later.
Kafayı silmişsin ya. Harbi kafayı silmişsin ya. Nasıl,
Sen gazın içinden nasıl çıkıyorsun ya?
nasıl dayanabiliyorsun ya?
Deli lan bunlar.
Harbiden yemin ediyorum ya. Son gaz bükücüler hadi. Dedim ya kanka Suriyeli.
Aa, aynen aynen Suriyeli. Suriyeli kardeşlerimize de buradan selam olsun.
Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Hadi bakayım. Tavşan bir zıplıyor. Çekirge. Hop.
Hop.
Hopla. <laughs> Çekirge.
Üçüncüye daha zıplayamazsın.
Bak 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 bak. Bak. Aa, altında bir tane daha var.
Kaçın.
İnanamıyorum sana.
Seni bulacağım oğlum. Ya bak sadece kafanı göstererek sıkıyorsun arkadaşım. Rahatsız mısın ya? Benim mermim bitti ya. Allah ya.
E, Kar doksan sekiz sıkıyordu sanırım o sana değil mi?
Bilmem ki.
Onu öldür bak, o tehlikeli. O yılan yapacak.
Öl lütfen öl. Sanırım öldü.
Öldü mü? Arkanda. Arkanda.
Oyda.
Odanın içine gir. Ha.
Oğlum, ağır, oğlum ağır, ne temiz kalpli adamsın. A W M mermisi almış herif.
Dedim ya sana git lootlan diye.
Şimdi bana burada safe bir spot lazım.
Yar bana bir safe. O adamlar zekiyse seni tutması lazım burada.
Kanka adam gördüm.
Aa, aa.
Yat aşağı oğlum.
Net iki kişinin yeri orası. Kaldırıyor.
Aa, babanıza selam söyleyin.
Aa bak adaşın çıktı. Al Safa. <laughs>
Şşş.
Aa adamı gördün. Evin orada.
Görmedim.
Bak geliyor üstüne doğru çalının arasında.
Evin orada mı?
Ya az solunda. Sol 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 sol. Ha orası. Bak kalk. Adam ayakta lan.
Hadi Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. <laughs>
<laughs> Adamlar sana bakıyor. Geliyor bir tanesi. Yürek yemiş. Ona başka bir...
Gelsin gelsin. Oo, oo, bu adam beni arıyor. Sıçtık mı?
Abi bunlar dört kişi seni arıyor.
Şu çalıya girmem lazım.
dört bir. Açıldı. Bir kişi daha solundaydı. Düştü. Safa.
Yes.
<laughs> Adamsın adam.
Gördünüz. üç bin üç yüz otuz sekiz hasar vurmuşum. yirmi yedi nokta üç dakika hayatta kalmışım. yirmi bir kişiye öldürmüşüm. Gördün.
Her şey videomuz. Tamam.
Allah. yirmi bir kill. Bak yirmi bir artı yedi kaç yaptı? yirmi sekiz kill.
Evet arkadaşlar, kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolardan da haberdar olmak için çana tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.